Merhaba dostlar, Kanada'dan selamlar, sevgiler. Yeni bir videoda karşınızdayım. Bugün yine çok değerli bir konuğum var. Psikoterapist Gülin Aydın. Kendisiyle göçmenlik psikolojisini ve göçte çocukların yaşadığı travmaları konuşacağız. Gülin Hanım merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Sağ olun, ben de iyiyim. Size teşekkür ediyorum öncelikli olarak vakit ayırdığınız için. İş temponuz çok yoğun, bunu biliyorum.
Teşekkür ederim ben de. <laughs> Evet.
Uzun zamandır da bu röportajı yapmak için uğraşıyorduk. Sağ olun.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Röportaja geçmeden önce sizi tanıyabilir miyiz?
Ben psikoterapistim. Özellikle travma uzmanıyım. Yaklaşık 10 küsur yıldır Kanada'da master yaptım. Ondan sonra da 10 küsur yıldır özellikle travma ile ilgili tedaviler yapıyorum. Değişik değişik kuruluşlarda çalıştım. Family Health Team'lerde çalıştım. Sağlık sisteminin içinde çalıştım. Geçen yıl kendi kliniğimi kurmaya karar verdim, açmaya karar verdim. Geçen Haziran ayında açtık kliniği.
Evet.
Şu an 4 terapist ve kendi takımım, 4 terapist ve ben birlikte çalışıyoruz. Bu kliniğin direktörü olarak çalışıyorum.
Hemen açılışta söylediğiniz gibi travma dediniz. Öncelikli olarak bir travmanın bize tanımını yapabilirsiniz. Travma nedir? Hep konuşuyoruz. Günlük hayatta da başka başka yerlerde de bu kelimeyi kullanıyoruz ama aslında tanımını çok iyi bilmiyoruz. Nedir travma?
Yani şu an çok güzel, herkeste bir bilinç oluştu gibi geliyor bana. Ya da ben de bu bilincin oluşması için elimden geleni yapıyorum. Her gittiğim yerde, her konuşmada travmayı anlatmaya çalışıyorum. Stres bozuklukları yaşıyoruz, anxiety yaşıyoruz. Hepimiz yaşıyoruz bunu hayatımızda. Çünkü travmasız bir hayat yok. Hepimizin hayatı travmalı. Travma nedir diye sorarsanız, travmalar beyinde işlenmeyen bilgiler. Yani normalde beynimiz yaşadığımız anları işleyebildiği kadar işliyor. Özellikle uyku sırasında, REM uykusu sırasında beyin o günkü, işte önceki günkü bilgileri bu REM uykusu sırasında, dreaming time, yani rüya gördüğümüz sırada aslında işliyor. Ama bazen öyle büyük bilgi girişleri oluyor ki beynimize, işte travma diyoruz bunlara, beklenmedik olaylar, hazırlıksız yakalandığımız olaylar. Bu durumlarda beyin bu çok büyük bilgiyi işleyemiyor. Ne yapıyor? O zaman biriktirmeye başlıyor beynimizin. Özellikle duygusal alanında bu bilgileri duygu ve vücut hisleri olarak biriktirmeye başlıyor beyin. Böyle olunca da her benzer olayda, yani her yaşadığımız benzer olayda beyin tetikleniyor.
Yani şöyle anlatayım size. Mesela ben trafik kazası geçirdim diyelim ki. İşte saat 5 civarı yağmurlu bir günde bir trafik kazası geçirdim. Her saat 5 civarı yağmurlu bir günde ben eğer araba kullanıyorsam beynim o olayla bu olayı ilişkilendirip bana diyor ki güvende değilsin. Daha önce hatırlıyor musun bir şey olmuştu. Yine aynısı olabilir. Yani düşünün bu yaşımıza geldiğimizde işte 20, 30'lar, 40'lar bu yaşa geldiğimizde düşünün ne kadar çok biriktirdiğimiz büyüklü küçüklü travma var hayatımızda. Ve her biri bizim bir arşivimizi oluşturuyor beynimizin arka planda. Ve her seferinde işte atıyorum yağmurlu bir gün beni tetikliyor. İşte başka birisini bir sınav şeyi yaşadı, kötü bir sınav tecrübesi yaşadı. Tekrar sınava girdiğinde yine tetikleniyor. Diyor ki işte bak öyle olmuştu, yine öyle olacak. Beynin yarattığı bir durum bu aslında. Yani beyin sürekli bize travmayı işleyemiyor anında ama bize bir liste yapıyor. Diyor ki şu tehlikeli, bu tehlikeli, bu tehlikeli, buna dikkat et, buna dikkat et. Yani düşünün işte bu yaşlara geldiğimizde aslında yarattığımız bir hapishanenin içinde yaşamaya başlıyoruz ister istemez. Çünkü o tetikliyor, bu tetikliyor, bu tetikliyor. Ben trigger diyorum bunlara. Trigger'lar. Yani yüzlerce trigger'la yaşıyoruz aslında hayatımızda. Bunlara trigger diyorum. Öyle deyince daha iyi anlıyoruz çünkü böyle bir saldırı var yani. Sürekli beyin bir saldırı altında hissediyor kendisini. Böyle olunca ne oluyor? Bir stres bozukluğu yaşıyoruz. Çünkü beyin güvende hissetmeyince vücut kortizol hormonu, stres hormonu salgılamaya başlıyor. Ve bu yüksek stres hormonu altında biz de işte kaç savaş tekniğine giriyoruz ister istemez. Çünkü logical, mantıksal olan kısmı beynimizin devre dışı kalıyor biz tetiklendiğimiz zaman. Sürekli duygusal beyin aktif. Duygusal beyin aktif olunca da bize işte buradan kaç, bu konuda konuşma, işte şu insan tehlikeli, bu konu tehlikeli. Sürekli bir uyarı sistemi sürekli aktif. Biz de sürekli vur, kaç ve savaş yöntemi ve donma. 3 tane tepkisi var beynin bu kadar yüksek bir stres altında kaldığında. Ya kaçıyoruz, ya savaşıyoruz ya da donup kalıyoruz, cevap veremiyoruz. Yani düşünün bu yani esas logical beyni kullanamadığımız için de hiçbir sorunun çözümüne gidemiyoruz. Tutuk oluyoruz, işte cevap veremiyoruz. Tamamen düşünemiyoruz. Sonra dönüp bakıyoruz, aa ben niye öyle yaptım, niye o kadar, yani bu çok mantıklı değil bu yaptığım şey. Gerçekten mantıklı değil çünkü mantıklı <laughs> beyin çalışmıyor o sırada, devre dışı, öyle düşünün. Bu da tabii ki hepimizin hayatını etkiliyor. Yanlış kararlar alıyoruz, yanlış tepkiler veriyoruz hayatımızda.
Şimdi buradan göçmenliğe bağlamak istiyorum olayı. Düşünün yani göçmenlikte yaşadığınız gibi, benim de yaşadığım gibi bütün hayatınızı bırakıyorsunuz arkanızda. Yeni bir hayata başlıyorsunuz. Yeni bir kişilik geliştiriyorsunuz gittiğiniz ülkede. Hiç bilmediğiniz bir ülke, hiç tanımadığınız, kurallarını bilmediğiniz bir yere gelip sıfırdan bir hayat kurmaya başlıyorsunuz. Şöyle tanımlayabiliriz bunu. İşte geldiğiniz yerde ölüyorsunuz. Burada tekrardan hayata başlıyorsunuz. Düşünün bunun stresini. Yani her şey yeni, her an tetikte yaşıyor beyin. Diyor ki oradan biri saldırabilir, buradan bir kural çıkabilir, buradan birisi bir şey söyleyebilir. Komşunuzla bile ilişkinizde 3 kere düşünüyorsunuz, yaptığım doğru mu, dediğim doğru mu? Dil bariyerlerimiz var tabii ki. Yani geldiğinde kimse konuşmayı, yani tamamen tabii ki hiçbirimiz burada yaşamadığımız için, kültürün parçası olmadığımız için konuşurken düşünüyoruz, iki kere düşünüyoruz, doğru mu dedim, burada bunu mu deseydim, böyle mi deseydim. Ben ODTÜ mezunuyum, geldiğimde İngilizce bildiğimi zannediyordum mesela. <laughs> Sonra baktım, oh no, <laughs> Mars'a gelmiş gibi hissediyorsunuz kendinizi. Ya onca zaman, biliyorum yaparım herhalde dediğiniz durumda herkes konuşuyor, ben bakıyorum ne diyorlar, ne oluyor, <laughs> hiçbir fikrim yok olanla ilgili. Ne oluyor bu durumlarda? Beyin sürekli tetiklenmiş durumda, sürekli bir savaş ortamı, yani savaştan gelen kişiyle göçmen, yeni bir ortama gelen kişinin hiçbir farkı yok beyin olarak. Çünkü biz de tetikte yaşıyoruz. Ne dedi? Güldü mü? Espri mi var burada? <laughs> Bir şey mi kaçırdım? Sürekli beyin böyle bir aktif hal yaşıyor. Bu da tabii ki stres bozukluklarına neden oluyor hayatımızda.
Peki bunları en az şekilde yaşamak için göç etmeyi düşünenler, yeni göç etmişler ne yapmalı sizce? Nasıl bir ön hazırlık yapılabilir? Yani bir ön hazırlığı var mı bu işin? En azından daha az travma yaşamak için.
Yani herhalde en güzel hazırlık beklentileri en aza indirmek. Çünkü işte biz oradan gelirken ben kendi adıma söylüyorum. İşte yani bir title'ım vardı, bir mezuniyetim vardı, bir okul mezunuydum, işte iyi bir durumdaydım, bir şey bir şey ve beklentim bunun daha üstüne gitmekti. Yani daha iyi şartları kazanmak için geldim buraya, geldik hepimiz. Ama kendimize bir zaman vermemiz lazım. Yani bir alışma devri, bir kendimizi yerleştirme devri tekrardan. Nasıl oradaki hayatımıza da hop diye başlamadıysak, yani bir öğrenerek geliştiysek, aynı öğrencilik, öğrenme devresini burada da kendimize vermemiz lazım ki daha rahat hareket edelim. Çünkü eğer beklenti yarattıysak, her beklentiye ulaşamadığımız an, ulaşamadığımız olay travma olarak yazılıyor yine beynimize. İşte bak gördün mü beceremedin. Ha işte sen aslında loser'sın, failure, loser. Hiçbir achievement, hiçbir başarı, hiçbir Yani hiç kendimizi değersizliğe gidiyoruz tabii ki böyle olunca. Bu kadar çok başarısızlık eklersek listemize, beynimizde. Diyoruz ben o zaman nasıl başaracağım, nasıl yapacağım bunu? Yani benim vereceğim en büyük herhalde en güzel öğüt ya da işte advice, beklentileri aza indirmek, kendimize bir süre vermek. Oradaki insan değiliz burada. Burada yeniden başlıyoruz. Başlama süresi, orientation.
Şimdi bana çok sayıda mesaj geliyor. Gelmeyi planlayanlar, gelmeyi düşünenler, yeni gelmiş olanlar. Özellikle çocuklar konusunda çok endişeli. Çocuğum adapte olabilir mi? Hangi okula gitmeli? Çocuklar konusunda aileler çok endişeli ve ilk planda o var. Çocuklar için ne söylemek istersiniz? Yani çocukların adaptasyonu ve travmaları.
Yani ben çocuklarla da çalışıyoruz burada. Çocukların travmalarıyla da çalışıyoruz. Yani benim gördüğüm çocuklar çok çabuk adapte olabiliyorlar geldikleri ortama. Onlar için fark etmiyor. Liseye orada başlamış, burada başlamış. Bir altyapısı varsa en çok dilde tabii ki onlar da zorlanıyorlar kendi gruplarında, başladıkları hayatta. Ama benim gördüğüm en çok ailelerin yansıttığı travmalar. Çünkü biz bir beklenti içinde olduğumuzda yani nedir? Biz buraya gelirken çocuğuma daha iyi bir hayat yaratmak için geliyorum. Bunu ister istemez yani ağzımızla söylemiyorsak bile davranışlarımızla, planlarımızla sürekli çocuğa empoze ediyoruz. Ben de bunu kendim de yaptım kendi çocuğuma, kendi kızıma sürekli işte şunu da dene, bunu da dene, bunu mu sevdin, bunu mu yaptın, bunda daha mı iyi olursun? Yani biz o hani yaşayamadığımız ya da yapmak istediğimiz her şeyi getirip onların üstüne yığıyoruz. Onlar da bunun ağırlığı içindeler. Onlar sürekli başarılı olmak zorunda hissediyorlar kendilerini. Hata payı vermiyorlar kendilerine. Çünkü ailem, yani düşünün büyük bir yük bu. Ben ailem benim için geldi. Ben onların yükünü taşıyorum üzerimde. Yani çocuğa bunu yüklemek bence yanlış. Onu da işte serbest bırakmak, ona o mesajı vermemek, biz senin için geldik, senin daha iyi olman lazım mesajını vermememiz lazım. Ona çalışmamız <laughs> lazım.
Ama galiba yapılan en temel hata bu galiba, değil mi? Ben şimdi size anlatınca ben kendimde de biraz onu gözlemledim yani şu an.
Evet ya ben de yaptım bunu. Evet yani evet ben de yaptım ilk çocuğuma. Şimdi ikinciye yapmamaya çalışıyorum. Ama yani gerçekten bu çok önemli. Çünkü o bizim travmamız, o bizim o stres bozukluğumuz, yani bir yerde üzülmemiz, bir yerde kızmamız, sürekli tetikte olmamız, işte dil yüzünden, işte kültür yüzünden sürekli tetikte olmamız onları da rahatlatmıyor. Onlar da sürekli o zaman bizim gibi geriliyorlar, bizim gibi aha ne oldu işte nasıl koruyabilirim, ailemi nasıl koruyabilirim diye başka görevlere bürünüyorlar. Bunlar da onların ruh sağlığı için iyi değil tabii ki. Travmalar yaratıyoruz.
Peki siz bu kliniğe size gelen, size başvuran, size danışanlara bir psikoterapist olarak ne gibi faydalar sağlıyorsunuz, ne gibi yardımlarda bulunuyorsunuz? Biraz onlardan bahsedebilir misiniz? Yani nasıl bir tedavi uyguluyorsunuz?
Nasıl bir...
Tedavi kavramı tam doğru mu bilmiyorum ama orada
Evet, tedavi diyebiliriz yani onu yanlış görmüyorum. Hastalık olarak konumlandırmıyorum ama tedaviye hepimizin bir update diyelim. Yani beynimizi bir update etmeye ihtiyacımız var, güncellemeye.
evet, güncelleme diyelim. <laughs>
Öyle bir şey öneriyoruz, öyle bir tedavi uyguluyoruz biz burada. EMDR diye belki duymuşsunuzdur. Eye Movement Desensitization and Reprocessing Therapy uyguladığımız terapi. Dediğim gibi biraz önce travmalar bizim duygusal beynimizi tetikleyen, duygusal beynimizde yarattığımız durumlar, stres bozuklukları. Biz EMDR'la yine o bölgeyi tetikleyip orada yarattığımız o işlenmemiş bilgileri işlemeye çalışıyoruz. Bunu nasıl yapıyoruz? Yine REM uykusundan esinlenerek yaratılmış bir tedavi yöntemi bu. Amerikalı bir psikolog yaratıyor 1980'lerde. Fark ediyor diyeyim. Daha yaratılmış bir şey değil. Çünkü beynin gerçekten doğal bir işleme yöntemi var. İşte REM uykusunda olduğu gibi göz hareketleriyle beyin bilgileri işliyor. Biz bunu fark ediyoruz ve bunu tedavide, terapide uygulamaya çalışıyoruz. Yani o travmalı olayı canlandırıp gözünüzde sorular sorarak yine iki hemisfer, iki yarım küresini beynin tetikleyerek, çünkü travma sırasında beyin bütüncül olarak çalışmıyor. Sadece bir tarafı çalışıyor ve oraya depoluyor bilgiyi. İşte o stres durumundan ötürü kortizolun yükselmesiyle ilgili. Beynin bütünsel bir çalışmama durumundan kaynaklanıyor travma zaten. Biz de bütünsel olarak beyni tetikleyip travma ortamında bilgiyi işletmeye çalışıyoruz beyine. Ve bu çok doğal bir yöntem. Yani hiçbir yan etkisi yok, işte ilaç gibi değil. Ve çok doğal bir şekilde beyin verilen bilgiyi ve hatırayı güvenli bir terapi ortamında işliyor tekrar. İşlediğimizde ne oluyor? Aynı stres bozukluğu, aynı stres derecesinden aşağıya indiriyoruz. Yani stresi aşağıya indiriyoruz. Düşünün şimdi ben işte yine trafik kazası örneğini vereceğim. Trafik kazası geçirdiğim için sürekli o saatte orada aynı kesişim noktasında tetikleniyorum ve sürekli yüksek bir anxiety yaşıyorum o sırada, stres bozukluğu yaşıyorum. Ben bunu işlediğim zaman beyinde, işlettiğimizde yani danışanımıza, o kişi yine aynı yere gidiyor, aynı durumu yaşıyor. Saat 5 civarı yağmurlu bir gün ama beyin onu diyor, onu hatırlamıyor. Yani o eski durumla ilişki kurmadığı için Bize aynı stres bozukluğunu, aynı dereceyi yaşatmıyor. Yani o sırada biz onu sanki şu an oluyormuş gibi tekrardan o anı güzel bir şekilde, başarılı bir şekilde geçebiliyoruz. Farkı bu yani.
Anladım.
İlişkiyi kesiyoruz eskiyle.
Peki insanlarda bir aslında psikolojik desteğe ihtiyaç olduğunu gösteren belirtiler, aslında bir travması olduğunu gösteren belirtiler en çok ne olabilir? Çünkü şöyle oluyor, işte bugün iyi uyumadım ya da dün akşam iyi uyumamış, işte ya da dün akşam yediği bir şey midesini bozmuş. İşte bağlayabiliyoruz ya biz.
Evet, fiziksel.
Aslında bunun arka planında başka şeyler var. En önemli, en dikkat çekici belirtiler nelerdir insanlarda, çocuklarda özellikle?
Çocuklarda ilişki bozuklukları, işte yaşıtlarıyla, arkadaşlarıyla oynayamama, kaçma ya da sürekli bir fight flight diyoruz. Savaş kaç yöntemine geçiyor çocuklar ya da donuyor işte diyoruz ki çok utangaç, kimseyle konuşmuyor bu çocuk, kapanıyor kendisine. Buralarda güvende değil beyin. İşte bunlar kaygı bozuklukları aslında. Ya da işte sürekli savaşan, kavga eden bir çocuk var önümüzde. Bu da yani normal değil. Ya da kaçan bir çocuk var ya da hiç konuşmak istemeyen, konuşması gecikmiş ya da işte ilişki kuramıyor da kendi yaşıtlarıyla. Bunların hepsi bir işaret bize. Yani bir kaygı bozukluğu var arkasında. Kaygı bozukluğunu açtığımızda da beyin güvende hissetmiyor. Onun için onu tedavi etmemiz gerekiyor. Daha ileri safhasında, yani yetişkinlerde, yine çocuklarda o kadar olmuyor ama yetişkinlerde bir anxiety yaşanıyor. Anxiety'nin sonunda da depresyona gidiyor. O da artık iyice give up ettiğinden, yani artık bir çözüm bulamadığında, iyice donma dediğimiz tepkinin ilerlediğinde depresyon bozuklukları oluyor bu sefer de. Onlar da yine dönüp baktığımızda yine travma ile ilişkili ve biz bunu yaşamak zorunda değiliz. Bu mesajı vermek istiyorum kapatırken konuşmamızı. Biz travmayla ve travma bozukluklarıyla, stres bozukluklarıyla yaşamak zorunda değiliz. Bunun bir tedavisi var. Bu tamamen biyokimyasal bir şey beyinde olan. Ve biz bunu tedavi edebiliyoruz. Lütfen bunu ya işte bu benim artık kişiliğim oldu, ben bununla yaşıyorum, böyleyim diye bir şey yok. Bu çözülebilen bir şey ve çok da kolay yani. 3 seans, 4 seans, bazen yani çok deep artık derin travmalarda 8-10 seansa çıkıyoruz. Yani onun dışında 2-3 seansta çocuklarda beyin gelişimi daha oluşurken, beyin daha yeni oluşurken travmaları çözmek çok kolay. Onun için lütfen aileler bilinçli olsunlar. Anxiety, kaygı bozukluğunu yakaladıkları an bunun tedavisi var. Lütfen gözümüz açık olalım.
Evet.
<laughs> Bunu boş vermeyelim.
Şu an anlattıklarınızla gerçekten bize bir farkındalık kazandırdınız. Yani ben aslında uzun yıllar psikoloji ve psikiyatriyle biraz ilgilendim. Biraz da işin içinde çalışmıştım.
Ne güzel, ne güzel.
Ama yani şu sohbetten bile bayağı bir şey öğrenmiş oldum.
Çok teşekkür ederim.
Umarım gene izleyicilerimize, takipçilerimize bilgilendirici bir içerik yaratmışızdır. Çok teşekkür ediyorum.
İnşallah. Ben de teşekkür ederim geldiğiniz için, fırsat verdiğiniz için bana da.
Ağzınıza sağlık. Ben teşekkür ederim tekrar size.
Evet arkadaşlar, yeni bir video ile karşınızda olduk. Psikoterapist Gülin Aydın bizi bir hayli aydınlattı sağ olsun. <laughs> Kendileri çok tecrübeli. Evet, Kanada'dan yeni bir video ile karşınızda olduk. Video içeriklerimiz gelmeye devam edecek. Kanalımızı ve bizi takipte kalmaya devam edin. Değerli yorumlarınız için, paylaşımlarınız için şimdiden teşekkür ediyorum. Herkese selamlar, sevgiler. Tüm Türkiye'ye saygılar.